Hasan Paşa köfte. dört beş kişilik. Hazırlık süresi on dakika. Pişirme süresi önceden ısıtılmış fırında yüz elli derecede yirmi beş dakika. Sosunu döktükten sonra fırında iki yüz derecede on dakika. Kıyma yarım kilogram. Soğan yarım adet. Patates haşlanmış dört adet. Yumurta bir adet. Bayat ekmek dört beş dilim. Salça iki çorba kaşığı. Maydanoz bir tutam. Tereyağı ya da margarin iki çorba kaşığı. Sıvı yağ, sos için yarım çay bardağı. Süt bir su bardağı. Kaşar peyniri bir su bardağı rendelenmiş. Un, tercihe göre bir çorba kaşığı. Su iki su bardağı. Kimyon bir çay kaşığı. Tuz ve karabiber. dört beş dilim ekmek içini bir su bardağı suyla derin çukur kapta yoğurun. Yarım kilogram kıyma, tuz, karabiber, bir çay kaşığı kimyon ve bir adet yumurtayı da ekledikten sonra iyice yoğurun. Bir tutam maydanozu ince ince kıyın ve köfte içine ekleyin. Köfte içini silindir biçiminde yoğurun. Fırın tepsisine yerleştirin ve önceden ısıtılmış fırında yüz elli derecede yirmi beş dakika bekletin. Püre hazırlığı. Haşlanmış dört adet patatesi çukur bir kaba koyun. Bir su bardağı süt, iki çorba kaşığı tereyağı da ekledikten sonra çırpma teliyle iyice ezerek birkaç dakika karıştırın. Sos hazırlığı. Tencerede bir çorba kaşığı margarini eritin. Yağ kızarken yarım baş soğanı küçük küpler halinde doğrayın. Bir çorba kaşığı unu ekleyip iyice kavurun.
Bir çorba kaşığı salçayı da ekleyin. Unun kokusu gelene kadar kısık ateşte karıştırmaya devam edin. iki su bardağı sıcak suyu tencereye dökün ve un topaklanmayacak şekilde iyice karıştırın. Köfteleri yirmi beş dakika sonra fırından çıkartın ve dilimleyin. Dilimlediğiniz köfteleri fırın tepsisine ya da borcama dizin. Köftelerin üzerine bir çorba kaşığı püre koyun. Hazırladığınız sosu bir süzgeçle köftelerin arasına akacak şekilde dökün. Pürenin üzerine bir çorba kaşığı rendelenmiş kaşar peyniri serpin. iki yüz derecede on dakika beklettikten sonra servise hazır. Püf noktası. Sosun koyu olmasını istiyorsanız sosa bir çorba kaşığı un ilave edebilirsiniz. Köfteleri fırına verince yüksek ısıda pişirmemeniz önerilir. Böylece köfteleriniz dağılmadan porsiyon halinde kalır. Köfteler kendini çekince fırının ısısını yükseltebilirsiniz. Köfteyi fırında ters yüz ederek daha iyi pişmesini sağlayabilirsiniz. Afiyet olsun.